Acaba hangi yıldayız? O ne lan?
Oha, paraya bak.
Bu kadar parayı niye el arabasıyla taşıyorsun dayı?
Kirayı ödeyeceğim.
Zeki Paşa yalısında mı kalıyorsun?
Yok, gecekonduda kalıyorum.
Bu kadar kira verip nasıl geçiniyorsun?
Geçinemiyorum ki. Emekli maaşım 4 milyon. Kiram 3,5 milyon. 500 binle ne yapacağım ay sonuna kadar? Alo.
O nasıl telefon lan? Bir sürü kamerası var.
Acaba kaç o?
iPhone 145 Pro.
Oha, 145'e kadar çıktı mı ya iPhone?
350'ye kadar var. Benim gücüm anca buna yetiyor.
Abi kusura bakma, hesabımda bloka var. Ondan istedim nakit kirayı.
Sorun yok.
Niye ışınlanmadın bize?
Ayağımda kireçlenme var. Biraz yürüyeyim dedim.
Acil ödemem var. Seni bekliyorum. Direkt ışınlan bize.
Hadi ben ışınlanıyorum. Hoşça kalın.
Vay anasını, ışınlanma bulunmuş.
Dayı geri geldi.
Ne oldu?
Akbil basmayı unuttum. Işınlanamadım.
Allah rızası için motor yağı.
O ne lan?
Hani robotlar dünyayı ele geçirecekti? Dileniyor bu.
Yaşım ilerleyince sahibim yeni robot aldı. Beni de sokağa attı.
Üstümüzde fazla motor yağı yok. Allah versin.
Allah versin.
Allah rızası için motor yağı.